Ee, şimdi sizinle iki tane Minecraft göstereceğim. Tamam, blok launcher'ı şey yapmayayım. Bir on dört var. Bir dakika arkadaşlar, ilk on dördü göstereyim. Şöyle dur, şuraya kapatayım. Arkadaşlar bu on dört. Bir de arkadaşlar zengin fakir e, çekebiliriz belki İbrahim'le, yani e, Ender Ağacı'yla. Bu on dört. Bir de on beşi göstereyim size arkadaşlar. Şu en alttaki de on beş oluyor arkadaşlar. İsterseniz gösterebilirim. Arkadaşlar işte bu da on beş. Ee, şöyle mesela bir tane dünyaya girelim. Yani arkadaşlar bu şehir olan. Şurada uyuyuvereyim. Ondan sonra çıkayım dünyadan. Arkadaşlar önce ben de şaşırdım yani nasıl olduğunu. Böyle. Arkadaşlar bir de bu. Bir dakika arkadaşlar, adım yazmayı unutmuşum. Şuraya. Tamam. Arkadaşlar oraya okul numaramı yazıyorum. Arkadaşlar birisi on dört. Bakın. Şöyle tarif edebilirim. Şuradaki bu bastığı on beş. Ama şu reklam girmesin. Bu on dört. Şöyle göstereyim. Bakın mesela on dörtte bu şehire girilmiyor. Ama on beşte giriliyor. Mesela göstereyim. Hangisi on dört? Bu on dört. Aman on beş. Aman ne yaptık? Mesela bu arkadaşlar şehire girebiliyor. Ama on dörtte girilmiyor bu işte. Ben bu evi on beşte yaptım bu şehri. Ya izlediğiniz için aslında teşekkür ederim. Belki biraz sonra Dragon City çekebilirim. Ee, belki hayatta kalma altı ya da yediyi çek yediyi çekebilirim. Yani gelebilir video. Ondan. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. İki tane abone gelmiş. Seviniyorum aslında ama fazla değil. O kadar da değil. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bir Dragon City'den mesaj geldi. Ayrıca çok hoşlar. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar. Yani abone, yani like atarsanız sevinirim. Yani iki tane olmam, olması normal. Olması normal bir şey. Arkadaşlar özür dilerim. Annem girdi de. Bundan yani abone olursanız, yani like atarsanız sevinirim. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.